Ayva gibi sarardım burada.
Aa, çok şımardım.
Ah ah.
Ah, hayırlısı olsun.
Güzel, çok güzel.
Evet.
Ha, değişik. Murat sana diyor.
Ne istiyorsun sen? Ne?
Ne?
Ne diyor?
Ne?
Kaçırdım. Ne?
Küfür mü ediyorsun? Ne diyorsun sen oradan? Ne diyor? Ne istiyorsun bir daha söyle.
Şarkı söyleyelim mi diyor. Murat.
Söyleyelim.
Murat.
Ne söylemek istiyorsun?
Aa.
Hadi gel.
Hadi gel.
Bir kibrit çakma. Seni Allah bildiği gibi yapsın.
Evet, onu istiyor.
Hadi gel.
Hadi gel. Hadi gel istiyor senden. Hadi gel.
E gel, biliyorsan söyleyelim.
Hadi gel.
Gel.
Hadi.
Biliyor musun bu şarkıyı?
Biliyorum.
Sen sen doğduğunda yapılmıştı bu şarkı daha. Nereden biliyorsun? Gel. Bak şuraya geçiyorsun, şuraya. Şu var ya, O Ses Türkiye işareti. Heh.
Bize dön.
Evet, bize bak.
Mikrofonunuz hanımefendi. Ben de şöyle yanınıza geleyim ki aynı boyda olalım.
Murat.
Efendim? Söyle Hadiseciğim.
Çok şeker.
İs, ismi ne? İsmin ne senin?
Zeynep Fatma.
Zeynep Fatma. Hadi dinleyelim seni. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Biliyorsun değil mi şarkıyı? Sevdik, sevildik, alıştık ve ayrıldık. Biz aşkı meğer bir oyun sandık. Bu yalancı baharda... Söylesene kızım, ne bakıyorsun oradan? Ama en güzel yerinde yarım kaldı. Sevdik, sevildik, alıştık ve ayrıldık. Biz aşkı meğer bir oyun sandık. Bu yalancı baharda ikimiz de yanıldık. Ama en güzel yerinde yarım kaldı. Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın. Nereye doğru baksam orada hep sen varsın. Bu sensiz hallerimin adını bilen yazsın. Hadi gel bir kibrit. Nereye doğru baksam orada hep sen varsın. Bu sensiz hallerimin adını bilen yazsın.
Mikrofon da ağırmış ya.
Mikrofon? Mikrofon mu ağırmış? E bana söyleseydi ben tutardım onu Zeynep. Sen niye bana söylemiyorsun? Çok...
Vallahi Murat Boz sen çok komiksin.
Ne olmuş?
Sen çok komiksin.
Estağfurullah, o senin komikliğin. Bir şey söyleyeceğim.
Allah seni.
Allah senin ne yap...
Murat.
Siz bu çocuğu nasıl yetiştirdiniz ya? Hala.
Yalnız el devamlı böyle.
Evet. Zeynep, bu ne böyle?
Devamlı böyle.
Şu ben şeyi merak ediyorum. Ben okurken duymadım. Ee, nakaratı bir söylesene bana hadi. Hadi gel bir kibrit çak.
Artık ben sahneye gidebilir miyim?
S- e, sıktık mı seni? Ne oldu? Canım mı sıkıldı?
Evet, tut şunu.
Bu muydu yani? Bu muydu? Bu muydu?
Teşekkür ederim Murat Boz.
Ay.
Murat Boz sana kurban olsun. Öp bakayım yanaktan şurada. Oh, şuradan da. Heh.
Hadi ben artık sahneye gideyim.
Hadi sen yerine geç artık. Hala senden sonra konuşacağız biz. Evet, konuşacağız tabii. Gerçekten bir söz mü diyor? Ne konuşacağım bilmediği için. Çok teşekkür ederiz. Bilmiyorum şöyle. Ne yapacaksa artık.
Ay Murat ya, ne yakışır sana kız çocuğu.
Oh be.
İlgili merciye duyurulur.
Abi İnşallah.